Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Değişik bir giriş oldu.
Ama bak aşağıdayken ben şey yaptım, dedim ki bağırarak çıkacak herhalde, böyle çıktı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sakin bir giriş.
Aslında şöyle çıkmam gerekiyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün yanımda Yaren Alıcı ve Merve Yalçın var.
Evet.
Onlarla birlikte ne yapıyoruz? Değişik, iğrenç içecekli bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Başladı gene.
Korkuyorum birazcık.
Başladılar gene. Biliyorsunuz ki benim cezalarım birazcık acımasız oluyor. O yüzden endişeliler. Onlar daha önce benim cezamı tatmadılar.
Çok korkuyorum.
Berke ile Kürşat iyi bilir. Ben de çok iyi bilirim. Şöyle ki arkadaşlar, içeriği size anlatayım. Oradan baktığınızda görmüş olduğunuz içecekleri biz asla görmüyoruz. Bir tarafta normal kendi şahsi içeceğimiz olan hiçbir şey karıştırılmamış içecek. Diğer tarafta ise içinde ne olduğunu asla bilmediğimiz iğrenç bir içecek. Garip bir içecek olacak. Bu içeceği kimin içeceğine nasıl karar vereceğiz diyorsanız birkaç tane soru gelecek. Soruya en yakın cevabı veren kişi içecekleri içmekten kurtulur. Ama diğer kalan iki kişi kendi aralarında seçim yapar ve seçtikleri içeceği içmek zorundadırlar.
İnşallah.
O zaman hep birlikte tut, tut buradan. Açtık mı? Açtık.
Bak bak yalanı gördünüz mü, yalanın daniskasını nasıl baktı?
Açtık mı?
Ben hep kapalıydım abi.
Vampir köylü. Gerçekten aynen böyle. Açıyor muyuz? Ya uykum gelmiş ya.
Aa, o zaman pipetlerinizi vereyim. Al morlu kız. Sarı mı mavi mi? Maviyi ben alayım. Mavişim, sarıyı sen al.
Tamam.
Keşke kırmızı pipet olsa ya.
Tabii de ben alayım. Pipetimiz yokmuş arkadaşlar.
O zaman sorumuz gelsin.
Eyfel Kulesi'nde kaç basamak vardır? İlk cevap Merve'den başlayacak.
30.000.
<laughs> Yedi saysam şimdi.
Tamam, sen de sıra.
Merve söyledi, 30.000 dedi.
O kadar yoktur lan. 30 bin nereye tırmanıyor?
Kanka Eyfel kaç
Eyfel ama.
Tamam da.
metre? Düşün.
Çok büyük değil mi o bina? O ben az bile söyledim bence ya.
Çok büyük.
Gerçekten az söyledim, şu an anladım az söylediğimi.
2000.
50.000 diyorum.
Oha! Uzaya mı çıkıyoruz ya?
Kanka ne olur ne olmaz yani.
En yakın cevabı veren Cemre. Ondan sonra Merve. En son Yaren.
Kaçmış peki?
Hemen söylüyorum.
3000.
1792.
Nasıl ya, o kadar kaç metre ki?
Kanka o kadar yaklaşmışsın ki.
Gerçekten.
Ben inşaat mühendisi olacaktım. Son dakikada döndürmüşüm gibi bir şey
Galiba.
Bence yarıdan sonra merdiven koymamışlar abi.
olmuşum.
Başka bir açıklaması olamaz bunun.
Evet.
Ama kanka bak 30 bin ne biliyor musun?
Asansörle çıkıyorlar.
30 bine uzaya gidersin.
Kanka merdiven ya.
Ulan bizim evde zaten toplasan
Aynen.
Kanka bizim binada 5000 tane var zaten.
bayağı.
Yani.
Yemin ederim Merve'lerinkinde 5000 tane var. Bakın gerçek söylüyorum.
Gerçekten. Çıkana kadar hayatım geçiyor yani benim orada.
Hangi taraftan içeceğini seç.
Ben sadece izleyiciyim arkadaşlar.
Sağ Twix mi? Sağ Twix mi, sol Twix mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahmanirrahim.
Yok öyle değil. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu demek ki ben bunu seçiyorum.
Tamam.
Dur çıkayım şuradan da içeyim.
Aynı anda bakışarak
Top patladı. Ucum acıyorum.
Bana bak.
Yalnız iki yudum içmek zorundasınız.
Evet.
Benimki limonata galiba ya.
Yaren sevdin galiba.
Evet. Hangimiz kötü içtik?
Bir şey söyleyeyim mi? Yaren kötü içti.
Yaren.
Yemin etsene. Bakabilir miyim?
Ne bu? Limonatanın içi?
Limonata, hardal ve
Oo!
Tadına bakar mısın?
Yok kanka.
Gerçekten çok güzel.
soya sosu.
Sağ kanka.
<laughs> Yok. Kanka içinde onun ne var biliyor musun?
Soya sosu ve hardal var.
Bizim şey patladı ya hani. Gider.
Kanalizasyon.
Gider patladı ya. O patlayan su burada. Evdeki gider patladı.
Yemin ederim burada.
Kanka o. Kokusundan anlarım kanka gerçekten.
Koklasana. Sen sanki biraz orane misin?
Muhorane misin? <laughs>
Yumurta falan kırmadık değil mi?
Yok. Yumurta yok.
Oh be.
Hep yumurtayla ceza veriyoruz diye bu kez yumurta istemedim kanka.
Soru geliyor.
Gerçekten.
Gel o zaman.
Çitalar kaç kilometre hızla koşar? İlk cevap Cemre'nin. Çitalar.
Çitalar kaç kilometre hızla koşarlar? 40 40 45.
70 diyeyim.
Oha.
Ben saatte 100 kilometre yaptığını düşünüyorum.
Belli olmaz.
Çitaların.
Merve doğru bildi. Çıkıyor.
Yakın.
Yakın sensin.
Astroloji.
Yani ben mi seçiyorum?
Sen seçiyorsun.
Sen seçiyorsun, evet.
Kaç kilometreymiş?
110.
114.
114 mü?
114. Çok iyi. Gel.
1, 2, 3.
Geç ortaya geç. Lanet seni. Seç hadi. Ben seçmiyorum ki o seçiyor.
Al bakayım, söyle bana. Sen bana kötü şeyi seçtireceksin değil mi?
Sana kötü iyi fark etmiyor ki kanka, hepsini seviyorsun yani.
İçeceği söylüyorum.
Evet.
Çilekli karpuzlu iced tea.
Oh, güzel güzel söyle.
Bir normal olan, içinde diğerinin sirke var.
Sirkeyi içersem kusarım. Gerçekten de böyle buraya böyle bütün yediğimde.
Hadi hadi seç.
Sen onu da seversin.
Sen onu da seversin. Onu mu içiyorsun?
Seçmedim ki daha.
Ha ben ona yeltenince onu seçti sandım. Hadi. Elini koy, büyük mü küçük mü hissetme.
Kutumda küçük hissediyorum.
Ya ne? İç.
Şey diye düşündük bence, buna bir daha koymazlar. Dedik ama bence bir daha buna koydu.
Bir şey söyleyeyim mi? Peki ben hissiyatımı söyleyeyim mi? Kötü olan bende.
Nasıl?
Öyle hissediyorum. Sen iyi içeceksin.
Yok.
Seyret.
İç bakayım.
Seyret. İçinde sirke var değil mi?
Bence
Ya nedir bu çektiğim ya?
İç bakalım.
İki yudum.
Nedir?
Ama ağzında bekletme.
Doğru mu? Ben biliyordum bunun doğru olduğunu.
Gözünü açmış Merve. Yoksa nereden bilecek?
Hayır kanka, ona diğer eli bundaydı zaten değil mi ceza? Aynı yere koymayız diye bunu seçeriz diye düşünmüşler, o yüzden buraya koymuşlar. Mantıklı bence.
Çok tuzlu ve iğrenç.
Güzel mi?
İçmesene artık. Bıraksana şunu.
Bak bak dedi kafasına.
Yeni çıkmış o, biliyor musun? Ben onu çok merak ediyordum. Sana geleceğimi hiç düşünmemiştim.
Bakayım kanka tadına.
Çıksana.
Kanka sen de bir tur buna bak.
Kanka bir tur.
Bitti mi?
Vallahi bitirdi ya.
Susamışım ya.
<laughs>
İnsan bir yudum bırakır, ağzımın tadı gitti burada. Ay bak.
Olsun kanka.
Oo! Nasıl bildim?
Anne.
Horhane.
Horhane. Horhane. Horhane. Horhane. Allah sizi ıslah etsin. Yeter ya.
Hadi yerimize geçelim.
Gel bakalım. Fındık faresi seni.
Of ya. Ben mi?
Sümüklü böceğin kaç adet gözü vardır?
Sümüklü böceği Kürşat gerçekten aşırı sever. Gördüğümü bayılır sevgiden.
4.
4 dedi Merve.
10.
4. Yani bir hayvanda ya 2'dir ya 4'tür yani 10 tane gözü varsa bir problem var.
Olabilir ki yani, niye olmasın?
4 diyemiyor muyum? 3.
Vallahi ben de.
Evet. Öncelikle Yaren'i tebrik ediyorum. Nokta vuruşuyla 4 dedi.
Ben sümük böcekleri çok severim çünkü.
Evde 3 tane besliyorum.
Yalan söylüyor üstten bir basıyor böyle çıkartıyor işte.
Çıkma çıkma çıkma.
Yok bakacağım neler var diye.
Pardon. Kola.
4 ise eğer ben yaklaşmışımdır. Ben seçeceğim.
Cezayı söylüyorum. Kola var.
Büyük ihtimalle dur şöyle.
Evet.
Bir tanesi normal kola, diğeri çok aşırı tuzlu bir kola.
Ben şekersiz kola severim zaten.
Ben kola sevmem ki. Ayran yok mu?
Sen de 10 tane dedin.
Hı?
<laughs> Gerçekten.
4 diyemeyeceğim için ne diyeyim yani?
10 tane gözü olan.
5 deseydin.
Ne yapacağım yani? Tuzlu kola içeceğim.
Of ya.
Tuzlu kolayı sen içeceksin, üzgünüm. <laughs>
Merve bana bak. Kanka tuzlu kola ne ya?
Harbiden ha! Kimin aklına geldi ya?
Tuzlu kola ne ya?
Hadi hadi için için hadi. Ne varmış acaba?
Kulağımı açma, kulağımı.
Ben kulağımı kapatıyorum elimle. İç sen de hadi bak içiyor kız.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Oruç açıyor sanki. Ah. İç iç kanka, bir yudum daha iç.
Başı döndü. <laughs>
Bak bak. Tarlayı sattın mı? Ay, kalmadı herhalde.
Filler günde ortalama kaç saat uyur? Merve ile başlıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hangisini de söylesenize.
Şimdi filler ilgi alanım.
Filleri ben de çok severim. Mesela 3, 2, 1.
Oo, ayağa
Öyle değil.
Kürşat olması gerekiyordu buraya.
Benim filim sıçtı galiba.
Kürşat'ın olması gerek. İshal olmuş senin gibi.
Evet. Filim sıçtı galiba. Filleri çok severim. Bu hayvanlar sürekli yürüseler, uyumasalar herhalde dünyada çok sıkıntı olabilir. Demek ki çok uyuyor bu hayvanlar. Çok görmüyoruz çünkü. Tuğba şimdi fil görüyor musun?
Yok.
Bu hayvanlar uyuyor çünkü.
Uyuyor demek ki.
<laughs> O yüzden başka bir yok.
Çok mantıklı. Ayı görüyor musun? Görmüyorsun. Çünkü niye uyuyorlar?
Uyuyor.
Mantıklı.
Yok kanka, ben bir sürü ayı tanıyorum ya.
Kanka onlar öküz, ayı değil.
Bir 5 saat yetiyordur ya. Ve çok...
2 saat.
7 saat.
Cemre doğru cevap.
2 saat.
2 saat.
Nasıl ya?
Ne biliyor musun? Bak şimdi. Of yoruldum.
<laughs>
Uyanıyor.
Ne bu Cemre Solmaz mı?
10 dakika 10 dakika mı uyuyor?
Of ya. Ne var içecekte?
Ayran var. Ayranın içinde isottan yapılmış.
Geliyorum.
Şimdi az önce ceza bundaydı. Bu sefer buna mı koyarlar? Tekrar buna mı? Ama buna çok koydular. O yüzden ceza bunda olabilir. Ben bunu içeceğim.
Ne yutuyorlarmış?
Ben bunu içiyorum. Uf ya, yine mi yanlış bildim?
Ay, bir şey söyleyeyim mi? Bekleseniz az içmeyin. Ben bir göreyim, durun.
Bir göz teması kurayım seninle.
Seçtin artık ama.
Yok yok. Ben de kesin.
Aynı anda.
Şık şık.
Aynen mı?
Hadi.
Face to face.
Kanka ölüyor muyum?
Face to face Merve.
Kanka. Bak.
Bu kız İngilizce bilmiyor galiba.
Face to face, eye to eye direkt.
Patladı.
Ya bana şu an face to face.
Okey.
Sıkıyorum kafana. Kaldır kafanı, kaldır, kaldır, kaldır.
İkinci yutuş.
Dışım. Öl kızım. Yutacaksın. Yut, yut, yut. Merve Yalçın yut. Merve Yalçın yut. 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 Yutacaksın. Vallahi yut. Kıyamam lan.
Hayvana bak nasıl içiyor oradan.
O acıkmış ya bu.
Çünkü hayır, o süt ve süt ürünlerini çok seviyor arkadaşlar. O yüzden bayılıyor.
Evet.
Ondan dolayı bitiriyor yani.
Bunun içinde ne var?
Ne yok ki? Hocam lütfen hocam.
Ya bu yine bitmiş ya.
Of ya.
Sen kötü içtin mi?
İçtim.
Ben de içtim.
Sirkeli şey içtim.
Çok sadece sirke mi var bunun içinde?
Birinin içinde sütlü çikolata var. Diğerinin içinde sütlü çikolata artı şalgam var.
Oo ben severim.
Yaren içer ki onu.
Yaren onu var ya
Ben içerim. Oo ben de içerim.
<laughs> Lıkır lıkır
lıkır lıkır lıkır
İçerim yani.
içer.
içer. İnşallah ceza da Yaren'e gelir.
İnşallah.
İnşallah.
Ben severim ya şalgam.
Bir insan günde ortalama kaç kere nefes alır?
Hayır, bir nefes almaktan bahsedince nefes almayı unutuyorum abi ben gerçekten yani aldığım farkında.
Şimdi her insana nefes almaktan bahsedin de nefes almayı bir tür unutsa. 5, 4, 3, 28.000.
27, 28 bin.
30. Ben 35 bin diyorum.
29 bin.
Ben şöyle bir teori koyuyorum.
I don't know.
Şimdi günde 24 saat varsa biz de saniyede bir kere nefes alıyorsak o zaman bir saatte kaç saniye vardır?
Evet. Ben bazen 2 alıyorum.
24.000.
Okey. Saatte 1000 nefes. Ben daha...
Cevabı en yaklaşan Merve oldu.
İzabel.
Of ya.
Doğru cevap 23.000'di.
50 ver bana.
Kanka bu güzel gözüküyor. Bunu iç.
Ne hissediyorsun?
Hiçbir şey.
Ne hissediyorsun?
Hiçbir şey.
O zaman bunu içince bir şeyler hissedersin. Ben çikolatalı sütümün keyfine bakacağım. Şalgamcı köpeğe bak. <laughs> Ağzından neler çıktı az önce.
İki yudum aldım.
Aa,
Bitirmek.
İçti mi?
<laughs>
Sen onu sevmedin mi yani?
Şalgamcı ayağa kalk, bayıldı.
Yaren şalgamı Yaren mi içti?
Evet.
evet.
Ben Cemre içecek sandım. Bana öyle baktınız ki.
Yaren kalk kalk.
İki yudum aldım yemin ederim.
Yok.
İki yudum
Ama
Abi bitiririm dedin.
görmedim. <laughs> Hale bak.
kız özünü kaybetti durun.
Baksana bu çilekli gibi duruyor.
Evet.
Tadında aslında çok bir farklılık yok. Sadece yakıyor. Değişik bir şey yani.
Tam bir yudum al.
Çünkü şalgam acılı.
İki yudum aldı mı tam yoksa bir yudum mu aldı?
İki yudum aldım.
Aldım.
Almıştır almıştır, o şalgamı çaktırmadan içmek için almıştır. Evet sen.
Sallanan sandalyede hiç durmadan sallanma rekoru kaç dakikadır?
3,5 saat.
Tamam.
Ben bir gün diyorum.
Bir gün diyorsun.
Hayır ya.
Bir gün dedi, <laughs> 2,5 saat dedi. Yani bence daha da uzundur diye düşünüyorum. Çünkü yani ben bile bir gün boyunca oturabiliyorsam o sandalyede ya da koltukta, adam yani rekorlar kitabına girmiş. Rahat bir 48 ya da 60, 48, düzleyelim 50.
50 saat.
Doğru cevap 440 saatti. Cemre içmiyorsun. Merve <laughs> 440.
140 saat mi?
440 saat.
Saat. Yani
Bir ara şey vardı ya olay, hani NASA bir şey, NASA mı yok.
20 gün falan.
Bir şey birisi işte şey verecekmiş, ödül verecekmiş 2 ay yataktan çıkmayan kişiye.
18 bin.
Biliyor musunuz o muhabbeti?
bir saniye, bir saniye durun.
18 bin.
O zaman Merve seçmiyor. Yaren!
Biraz matematik dersi verebilirsin.
Ne matematiği abi? Bir tek matematik değil ki.
<laughs> Yok.
Peki cezamız neydi?
Oho! Uçmuşuz bakıyorum.
Cezayı söylüyorum.
Leyla.
Hı.
Toz kahve, süt tozu,
Normali ne? Normali kahve.
normal kahve, tarçın, bir de zencefil.
Zencefil.
Ben bunu seçiyorum.
Güzel mi?
Çok güzel.
Bakın gene başladı hepsini içmeye.
Sadece biraz acı böyle. Onun dışında güzel.
Ha, cezayı ben içtim sanmıştım. Bu ceza değil mi? Çok kötü bir kahve.
Soğudu bayağı.
Gerçekten çok kötü bir kahve. Ben ceza içtim sandım. O şey korkuyla içtim dedim. Güzelmiş demek ki.
Bu ne ya? Arkadaşlar gerçekten birazcık mide bulandırıcı.
Evet, ben birazdan galiba kusmak üzereyim.
Birazcık da ortalık karıştırıcı.
Evet, biraz birbirimize bir uyuz olduk mu?
Bir tık, bir uyuz olduk.
Bir tık uyuz olduk.
Ama gene de hala onları çok seviyorum. Beni takip edip abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ve aşağıya da ne tarz içerikler istediğinizi yorumlara muhakkak yazın. Sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Hepinizden destek bekliyorum. Bay bay.
Görüşürüz.